Arkadaşlar merhaba, bu videoda sizlere Minecraft Pocket Edition için Raft modunu nasıl indirip oynayacaksınız onu göstereceğim. Öncelikle MCP Master uygulamasındayız. Uygulamanın linki aşağıda, site Play Store'dan ücretsiz bir şekilde indirip kullanabilirsiniz. Uygulamayı açtıktan sonra direkt arama yerine şöyle gördüğünüz gibi Raft yazmamız yeterli. İki tane harita var. Bizim seçeceğimiz üstteki. Evet, açtık. Burada siz haritayı indir diyorsunuz. Ben daha önce indirdiğim için direkt Minecraft oyna seçeneği var. Haritayı indirdikten sonra Minecraft'ı oyna deyip buradan oyunu seçmemiz yeterli. Şimdi oyuna geçelim. Evet, oyunumuz açıldı ve yükleme tamamlandı. Ardından direkt oynaya basıyoruz ve burada gördüğünüz gibi Raft Survival modu var. Açıyoruz. Bunları okeyliyoruz ve oyunumuzu başlatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir yer açıldı. Ardından direkt burada gördüğünüz gibi play butonu var. Buna basıyoruz ve bu şekilde oyunumuz, modumuz yüklenmiş oluyor. Şöyle kısaca bahsedeyim. Etrafta şöyle gördüğünüz gibi kutular falan var. Bunları kırarak içinden eşya falan düşürüyoruz. Chest var. Chest'in içinde de eşyalarımız var. Bu şekilde. Şöyle karşıda da ufak ada gibi bir şey var. Orada da sandıklar falan vardı hatırladığım kadarıyla. Bu kadardı. Evet, siz de bu şekilde indirip oynayabilirsiniz. Dediğim gibi link aşağıda, unutmayın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz.